Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi ilişkiniz için savaşır mı yoksa ilk fırtınada kaçar mı? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğiz. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Öncelikle enerjimi kanalıma abone olan, bu gönderiyi beğenen, yorum yazan, etkileşim yaratan kardeşlerime niyetle bu okumamızı gerçekleştireceğiz canlarım. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir ballarım. Sizin yaptığınız her etkileşim sadece Allah'ın yarattığı bu dilsiz kullara katkı sağlamak içindir ballarım. Evet, şovumuzu, günlük şovumuzu yaptıysak şayet Fidel'cim. Yaptın mı anneciğim şovunu? Evet. Hadi hep beraber Fidel'i alkışlayalım. Tamam. Hadi alkışlayalım. Beni mi ısıracaksın anneciğim? Ha? Sabahtan beri kendi halinde oynuyordu. Bu çocuk, bu çocuğun bu kamerayla, bu, bu, bu mekanla alakalı bir problemi var. Biz çözemedik bunu. Umarım çözeceğiz. <laughs> Tamam lan, götünü deviriyorsun çocuk. Komik şey. Evet. Lütfen oturur musun? Hadi öğrettiğim gibi Fidel. Ben sana hani öğretiyorum ya anneciğim. Hani ben sana terbiye veriyorum ya. Fidel'cim oturur musun? Otur kuzucuğum. Hadi otur annesi. Otur. Akıllı oğlum. Aferin. Oh, annesi totosunu yesin bunu ya. Hmm. Oh. Bal bu ya. Bal, bal. Bal. Annesi bunu balla yapmış. Çok tatlı yapmış bu çocuğu. Çok güzel totosu var bunun. Bir şu kartlarımı alabilir miyim izin verirsen şimdi? Evet canım. Öncelikle birbirinize karşı enerjinize bakacağım. Sonra yine çoktan seçmeli Ö S Y M tarafından ortaklaşa hazırladığımız çoktan seçmeli sorularımızla okumamıza devam edeceğiz değil mi anneciğim? Tamam, sen de hadi kartlarımızı bir temizle oğlum. Hadi. Hadi temizledin mi? Evet. Evet, biz böyle temizliyoruz arkadaşlar. Bütün negatif enerjileri şu anda Fidel hepsini temizledi. Şuraya da azıcık sürtelim. Burasını da temizleyelim. Temizlemek istiyor musun aşkım? Aa, aa, annesini ısırdı. Hii, aa, çok ayıp bir şey. Tamam. Peki.
Peki, gitti artık. Bütün rezilliğini yaparak gitti. Evet cancağızlarım. Siz de yine bu aile içi şiddetimize maruz bıraktığımız için özür diliyoruz ballarım. Evet. Şimdi evet, aklınızdaki kişi lütfen o güzel enerjilerinizi gönderin canlarım. Aklınızdaki kişiyle size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisinde ne var dediğimizde gurur geldi canlarım. Kendini üstün görme, kibir, büyüklenme dedi. Niye böyle bir cümle kullandı? Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde hiçlik geldi. Siz ne yaşıyorsunuz böyle? Belirsiz, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım, şefkat geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati dedi. Çok ilginç durumlar söz konusu anladığım kadarıyla. Şu anda evet. Şu anda ilişkinizin süreci ne durumda? Öncelikle buna bakacağım canlarım. Yine söylüyorum, bunlar kolektif okumadır. Yani şahsınıza özel okumalar değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğuna göre kartlarımıza enerjiler yansır canlarım. Tamam mı? Evet. Şu anda aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle şu an ilişkinizin süreci nasıl? Ne, nasıl bir sürecin içerisindesiniz? Öncelikle bunu merak ettim. Kupa e, şövalyesi beklenilen bir durum. Ama burada da e, kadersel bir bağınızın olduğunu, dengeler kaçmış, araya giren e, üçüncü faktörler ve burada ilahi adaletin de tecelli ettiği bir durum yaşanıyor canlarım. Her zaman diyorum şu ilahi adalete sonsuz kez inanıyorum ve güveniyorum. Gerçekten Allah'ın adaleti sonsuz kez şükürler olsun. O kadar güzel işliyor ki canlarım. Yani kötüler kazandıklarını zannediyor. Anlık hevesle, anlık evet nefsi şeylerle. Ama e, diyor ya e, Hatice'ye <laughs> değil Netice'ye bak diye bir söz vardır. Yani kimse daha filmin sonu gelmeden kimse en azından bu yeryüzündeki kötüler e, bence sevinmemeli diye düşünüyorum canlarım. Şimdi o kötü kötü ruhlar kendilerini tanrı ilan ediyorlar. Her yaptıkları pislikle aslında var olduklarını, orada güçlü olduklarını zannediyorlar. Önemli olan burada evet e, pozitif tarafta kalabilmek. E, aslında en büyük güç odur biliyor musunuz canlarım? Şimdi evet aklınızdaki kişiyle aranızda bir duygu bağının olduğunu, aslında duygusal anlamda ortak bir noktada buluştuğunuz bir süreç içerisindesiniz. Ve burada birbirinizden bir beklenti çalıştırmışsınız. Bak birbirinizle sevginizle alakalı bir probleminiz yok, tamam mı? Ee, evet birbirinize karşı bir duygunuz var ama bir beklenti çalıştırmış ama beklenilen neyse bu süreçte alınamamış ve memnuniyetsizlik ifadesi var. Peki ne beklenildi de ne alınamadı dediğimizde Burada bir değer, değerle ilgili bir durum. Bakın burada hani az önce bir gurur kartı vardı ya, sanki burada değer verilmesi gereken bir noktada burada ya itibarı zedelendi ya evet bir şeyler olmuş, yani onu değersiz ya da sizi değersizleştirecek bir süreç içerisine girilmiş. Evet, bu insanla kadersel bir bağınızın olduğu ama aranızda evet e, saklı durumlar da var. Ne saklı olan durumlar nelerdir? Burada bir şeyleri aslında yapabilecek e, güce sahip olmanız. E, yine e, şöyle söyleyeyim. Şu anda ilişkinizin sürecinde e, kartları ezberlediğim için Fidel üstüne oturabilir. E, şöyle söyleyeyim, ilişkinize çok fazla insan müdahil olmuş. Yani sizin dışınızda sanki bu ilişkiyi iki kişi yaşamıyor da e, böyle çok fazla insanın müdahil olduğu bir süreç içerisinde e, bulunmuşsunuz canlarım. Bir saniye aşkısı. E, aranızda şöyle söyleyeyim, hane ve yuva ile ilgili ilahi adaletin tecelli ettiği bir durum söz konusu. Ve burada e, yani aslında bakın ne kadar dış etkenler olursa olsun e, ikiniz de birbirinizi aslında bırakmak istemediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Hani sizin için savaşır mı yoksa e, bu soruya gelmedik ama e, birbirinizle bir gönül bağınızın olduğunu görebiliyorum. Ne var çocuğum? Sil burnunu. Sil. Tamam. Hadi. Şimdi gelelim. Evet. Ee, gel, bu ilişki için gerçekten savaşır mı? Bunu soralım. Aklınızdaki kişi bu ilişki için gerçekten savaşır mı? Geceyi neden saldın Doruk? Gece, gece yaramaz gece. Dur anneciğim, şu totonu bir çek aşkım. Bakın ben yokmuş. Tamam, özür dilerim. Dedim varsa totonun altında alalım dedim. Annem eksik kartlarla okuma yapmayalım, tamam mı? Şimdi bizim gece bu aralar biraz huysuz. Ee, Bulut ve geceye şey Bulut ve Fidel'e saldırıyor. Onları huzursuz ediyor. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet, bu ilişkide gerçekten sizin için savaşır mı yoksa e, zorluklardan kaçar mı? Şu tut. Aa, tamam, sen git onunla kavganı yap. Benimle kavganı yapma. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerim gerim geriliyorlar. Şimdi evet, aklınızdaki kişi sizin için gerçekten savaşır mı yoksa ilk fırtınada kaçar mı dediğimizde yine kupa şövalyesi. Aklınızdaki kişi bu ilişkide sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı?
Hiç hoşlanmadım. Yani bu insanın şöyle bir enerjisi var canlarım. Ee, yani dışarıdaki insanların lafına sözüne çok itibar ediyor. Yani çok onların evet söylediği sözlere çok fazla takılıyor. Evet, aranızda bir aşk bağı, gönül bağı var mı? Kesinlikle bir gönül bağı var. Önünü göremediğinde biraz net ilerleyen bir insan. Yani e, evet etrafın ağzına, e, söylemlerine çok fazla bakıyor ama bir şeyleri çok planlayarak hareket eden bir insan. Ee, ve yani siz bu insana şans verdikçe maalesef bu şansı kötüye de kullanabilecek bir insan. Ee, yani şu anki enerjilerden hiç hoşlanmadım. Nedense hep bu ilişki içerisinde başka insanlar müdahil olmuş. Sizin yanınızda olması gereken noktada maalesef kendini bile isteye geriye çektiği durumlar da var. Ee, yani onun halletmesi gereken şeylerde nedense sizi ön plana sürerek kendisi kenara çekilmiş. Burada sizin aslında e, sanki sizin gururunuzu rencide etmiş. Yani bir şeyleri yapıyor yapıyor, ondan sonra özür dileyerek bir şeylerin hallolabileceğini düşünüyor. Bu da çok kötü bir durum. Yani ben olay esnasındayken sen benim arkamda dur. Yani olay bittikten sonra şey gibi eski hani Türk filmlerinde olur ya, Türk hani olay olur biter ve Türk polisi arkadan gelir falan. Bu insanda da böyle bir enerji var. Bir şeyler yaşanıyor, bitiyor. Burada sizin gururunuz rencide oluyor. İşte diğer insanlar işte kimdir bilmiyorum, işte ailesi, akrabası ya da arkadaşları e, sonradan dahil oluyor. E, anlatabiliyor muyum? Özür diliyorum. Evet özür diliyorum. Hani bir şeyler geçtikten sonra özür dilemenin bir mantığı yok. Anlatabiliyor muyum? Hiç şey yapmadım, hoşlanmadım bu enerjisinden. Peki e, kriz anında e, size yani bağınıza mı tutulur? Hadi bir de böyle soralım. Kriz anında bağınıza mı tutunur yoksa e, bağları koparmayı mı tercih eder? Evet. Kriz anında aranızdaki gönül bağına mı tutunur yoksa e, kaçar gider mi, korkar mı? Bakalım. Evet. Hani diyor ya e, bir söz vardır. E, kadını yoklukta, erkeği bollukta, e, kardeşi mirasta e, görmek, yani arkadaşı alışverişte. Bir şekilde bir şeyleri yaşamadan insanlarla hani biz ay çok iyiyiz de çok mutluyuz gibi bir e, şeyimiz olamaz. Yani onlar o noktalara, o evrelere gelmeliyiz ki gerçekten e, sizin yanınızda duracak mı, duramayacak mı bunu e, karakter olarak ya da duruş olarak e, ancak yaşayarak öğreniriz. Peki şimdi biz de enerjisel olarak soralım. Yani Allah korusun e, herkes güzel şeyler yaşasın umarım. Şimdi evet, fırtına anında, kriz anında aklınızdaki kişi sizin yanınızda mı durur yoksa e, kaçar mı, topuklar mı bakalım.
Çok korkak bir insan ya. Yani kriz anı dediğimizde e, krizde şunu e, söylüyor olabilir. Yani orada tercih yapması gerekiyor mesela. Sizinle başka bir durum arasında kaldı. Anlatabiliyor muyum? Bakalım kolektifteki o içinizdeki ruhunuzdaki o insanlar ne kadar cesur, ne kadar güvenilir. Bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten şimdi onu en sonda söyleyeceğim de. Şimdi canlarım bakın. Bir şeyleri çok fazla muhakeme ederek ilerleyen bir insan. Evet, yani size karşı sevgisi var ama çok da ödlek bir insan, korkak bir insan. Yani bazı yollara cesur insanlarla çıkılır. Anlatabiliyor muyum? Ee, ve siz bu insana o kadar çok şans vermişsiniz ki. Ee, evet, bir şeyleri hep zamana bırakıyor. Yani burada tercih yapması gereken bir nokta olduğu zaman içinde büyük vesveseler e, barındırıyor. Ee, evet. Yani şunun farkında size bu ilişki içerisinde, çünkü çok fazla emek vermişsiniz bu ilişkide. Ee, çok zorluklardan da geçmişsiniz. Ee, evet, birbirinizi savurup attığınız e, süreçleriniz de olmuş. Ee, yani şimdi burada kolektif e, çok inanılmaz şekilde bir e, ikiye ayrılıyor. Yani taraflardan birisi böyle savurup e, attığı bir süreç var. Diğer tarafta bütün zorluklara rağmen hak edilen o duruşu sergileyen insanlar var. Şimdi kimsenin de günahını almıyorum, tamam mı? Çok e, ağır bir şey. Ama şunu söyleyeyim. Yani özetle bu, bu durum e, karşısında özetle kim size ne yaparsa, yani aklınızdaki kişi, yani burada bir ilahi adaletin tecelli edeceği bir durum var. Yani yüce yaradan, kurban olduğum Allah'ım. E, aklınızdaki kişi sizin yanınızda dursun ya da durmasın. E, sistem tarafından korunuyorsunuz. Ne olursunuz bunu unutmayın. Tamam mı canlarım? Yani kötü bir durum yaşadığınızda bizim zaten bu dünya, bu e, evrende inanacağımız, güveneceğimiz ve sırtımızı yaslayacağımız tek yer yüce makam. Yüce Yaradan'ın yanı. Onun yanında hani insan o hani diyor ya e, yaşa taşa işte e, kimseye güvenme hesabı. Yani kimseyle e, sırtınızı yaslayacak bir durumunuz yok. Ne olursa olsun size haksızlıklar yapılsa burada ilahi sistem tarafından sizin hakkınız size alınarak veriliyor canlarım. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Yani kolektifin yarısı dedi ki evet ben arkasında dururum. Bütün zorluğa rağmen e, bir kısmı da resmen topuklayarak kaçıyor yani. Peki.
Ee, bu ilişkiyi sürdürmek için e, çaba sarf eder mi? Bunu soralım. Bu ilişki, aklınızdaki kişi, aranızdaki ilişkiyi sürdürebilmek için bir çabası, bir gayreti olur mu? Aklınızdaki kişi bu ilişkiyi sürdürebilmek için bir çabası, bir gayreti olur mu? Umarım altında yoktur Fidel'cim, varmış. Aşkım, gerginliğin bittiyse kartı alabilir miyim oğlum? Ha? Sakin ol biraz. Niye böyle gerildin sen anne? Ha? Totosunu yedim. Şu kartımızı alalım annem. Tamam, aferin. Aferin Fidel. Bakalım. Evet. Bu ilişki için çaba sarf eder mi aklınızdaki kişi diye soralım canlarım. Bir çabası, bir gayreti olur mu? Kolektif aslında, yani bu böyle çok hoşlanmadığım bir durum ama böyle deste seçmeli çok sevmiyorum ben. E, deste seçmeli yapabilirdik. Olmadı daha sonra bununla ilgili evet bir deste seçmeli açılım yapalım canlarım. Çünkü kimileri böyle yürek yemiş, <laughs> kimileri çok korkak. İnsanlar belli durumlarda belli tepkiler verirler. Yani her olaya aynı tepkiyi vermezler. E, bu insan da bakın, yani sizinle ilişkiyi sürdürebilmek için bir çabası bir gayreti olur mu dediğimde böyle gülünecek, eğlenecek noktalarda böyle hara kakara kikiri derler bizim orada. E, orada böyle gayet keyfi yerinde, tamam mı? E, dürtüsel konularda e, evet eyleme geçebilen bir insan. E, ama içinde, bu insanın içinde çok büyük vesveseler var ya. Yani e, ya çok fazla korku çalışıyor. Nedir bu içindeki vesvese nedir? İçindeki vesvese nedir? Çok fazla vicdan azabı çalıştırıyor bu insan. Ee, biraz kendi çıkarlarında düşünen bir insan. Ee, anlatabiliyor muyum? Birçok şeyi sizden de beklemiş ilişki içerisinde. Ee, burada sakladığı bir sırrı da var. Neyi saklıyorsun? Yani dışarıdan baktığınızda çok normal gibi davranabilen bir insan ama e, evet. E, şöyle söyleyeyim, ilişki içerisinde aslında kendisi çabalamaktan ziyade sizden çaba gayret bekleyen bir insan. Çünkü sizin o çabalamanız o insana bir konfor alanı yaratmış canlarım, tamam mı? Oradan beslenebilen bir insan. Ee, evet, bir şeylerin sorumluluğunu alması ya da karar verme konusunda e, evet net ve eğer zorda kalırsa net ve keskin kararlar vereceğini söyledi. Ee, inandığı, güvendiği bir nokta olursa e, sizin için savaşacağını da söyledi. Hani çaba sarf etmekten ziyade e, evet sizin için bir e, savaşının e, olacağını söyledi kendisi. Ve bir tamamlanmakla ilgili nedir bu? Tamamlanmakla ilgili mevzu nedir? Tercih yapmak zorunda kaldığında Bakın yani bu insan evet sizinle başka bir durum arasında kalırsa ballarım, tamam mı? Burada güçlü olan taraf ne tarafsa e, tercihini ondan yana kullanabilen bir insan. Anlatabiliyor muyum? E, yani bu kısmını sevmedim. Peki son olarak şunu soracağım. Bu insana güvenmeli miyiz? Gerçekten e, bu insana güvenebilir miyiz? Bu insana güvenebilir miyiz? Bu insana güvenebilir miyiz? Bakalım. Bu insana, aklınızdaki kişiye güvenebilir miyiz? Aklınızdaki kişiye güvenebilir miyiz? Aklınızdaki kişiye güvenebilir miyiz dediğimizde. Yani siz bu insana o kadar çok şans vermişsiniz ki canlarım. Gerçekten yani, yani kedinin bile dokuz tane canı var. Yani bu insana o kadar sonsuz bir kredi sağlamışsınız ki. Duygusal konularda geldiğinde eyleme geçebilen bir insan. Ee, evet size hep e, bir takım vaatlerde bulunmuş. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız, evleneceğiz, bir düzen kuracağız gibi e, vaatlerde bulunmuş ama siz bu insana ne kadar çok şans verdikçe resmen sizinle kumar oynar gibi oynamış canlarım. E, bu ilişki içerisinde hani burada dersiniz ki işte ya ben bu ilişkide şu hani durumları hak ettim dediğinizde burada bilinçli olarak evet hak ettiğiniz şeyleri size vermeye gayret ediyor. Ama her şans verdiğinizde e, yani diyorum ya bunu kötüye kullanan bir insan. Sürekli bir şeyleri sizden bekliyor ve e, önünü göremediği bir süreç içerisinde. Sorun çözme konusunda tamamen çocuk enerjilerde. Burada sizi değersizleştiriyor mu? Evet, yani siz e, şans verdikçe bunun kötüye kullanması burada sizin değerinizi de e, bir nebze de olsa hani ruhsal anlamda sizi değersizleştiriyor. Bu da kötü bir şey. E, bu insanın sizden en büyük beslendiği noktada ona yarattığınız konfor alanı. Ya kalbinizin en yüksek makamına çıkarmışsınızdır. Anlatabiliyor muyum? E, ya onun böyle bütün ihtiyaçlarını karşılamışsınızdır. E, bu şeyden e, kopmak istemiyor. Yani sizin ona sağladığınız e, sevgi olabilir, e, değer olabilir. Neyse bu, bu, bu kısım onu gerçekten besleyen ve tutunduğu nokta burası canlarım. Güvenin mi? E, bence güvenmeyin yani bu insana.
Peki son olarak sevgili alev kartlarımız bize bu insanla ilgili ne söyleyecek bakalım. Sevgili alev kartlarımız bu insanla ilgili bize ne söyleyecek? Evet. Kartları karıştırdık mı? Evet, bir karışmış bunlar. Bir bir şeyler olmuş yani. Evet. Son olarak alev kartlarımız bize bu insanla ilgili ne söyleyecek bakalım. Haydi bakalım sen söyle. Sabır geldi. Ertelemek, hiçlik, tabiyet, salıvermek, şefkat. Şimdi ballarım bakın. Yani bu ilişki içerisinde gerçekten çok fazla sabır enerjisi çalıştırmışsınız. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma dedi sevgili dostlarım. Ertelemek geldi, zaman kazanma, süreci uzatma, e, basiretsiz kalınan veya kaçırılan fırsatlar dedi. Yani bu insanla ilişkiniz içerisinde gerçekten hep bir şeylere sabretmek, hep bir şeylere tahammül etmek zorunda kalmışsınız anladığım kadarıyla. E, tabiat geldi, bir kişiye veya duruma karşı önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Yani bu bağımlılık enerjisi sizde mi var, karşı tarafta mı var, bunu bilmiyorum canlarım, tamam mı? Ve e, azat etme geldi. Azat, e, salıverme, çok özür dilerim. Salıverme, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan davranışlardan özgürleşme, e, serbest bırakma dedi. Ve bu insan evet burada e, anladığım kadarıyla size bir takım haksızlıklar da yapmış. Hiçlik geldi, belirsiz, boş ve anlamsız kalma, dolma, olaylara tepki verememe dedi. Bu ilk baştaki sizin ona karşı duyduğunuz enerjiydi. Yani orada ne yaşadı da sizi bu makama, bu, bu e, enerjiye sürükledi bilmiyorum. E, bu insana bakın, ilişki içerisinde şu e, şeyi bir türlü bırakamıyoruz maalesef. Yani böyle çok böyle anaç e, bir toplum olduğumuz için anlatamıyorum. Her şeyi merhametle yapıyoruz. E, çok vicdanlı insanlarız aslında. E, yani evet, kötü insanlar kadar e, yani kötü insanlar kadar çok fazla merhamet çalıştıran insanlar da var. Şefkat geldi, sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati geldi. Son olarak bağışlamak geldi canlarım. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı verme ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendimizi affetmek dedi canlarım. Bakın Yani evet, bir, bir şeyler yaşıyorsak burada e, fark etmemiz gereken aslında ruhumuzu heder etmek değildir. Bu insanla ilgili gerçekten aydınlanmaya niyet ederseniz, hani niyetlerini, evet e, iyi günlerimiz kadar kötü günlerimiz de olacak ilişkiler içerisinde. Evet, ilişki sürecinde sizin yanınızda ne kadar durabiliyor? Bunu da o insana bir takım durumlarla bir çek edin, bir hani bir e, tecrübe edin, deneyin. Anlatabiliyor muyum canlarım? E, yani çıktığınız insanlarla yarı yolda kalma ihtimalimiz maalesef ki e, bazen olabiliyor canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup bu gönderiyi de beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bu okumalarımız kolektif okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince her şekilde katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. Ve sağladığım katkılar için de ücret almıyorum. Ee, sadece bakım ücreti alıyorum çünkü bu işi resmi olarak yapıyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile WhatsApp'tan yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.